Türkiye'den gelmişler, 2025'in elektronik şovuna gelmişler ve şu gördüğümüz robotu üreten firmamız mı yoksa software programı mı?
Yani hem donanımını hem de yazılımını biz geliştiriyoruz.
Geliştiriyoruz.
Evet.
Peki bu robotumuz ne işe yarıyor?
Depolarda özellikle sipariş toplama, stok transferi gibi süreçlerde kolaboratif mobile robot diye geçiyor. İnsanlarla beraber çalışıyor. Yardımcı asistan robot geliştiriyoruz.
Yani gördüğünüz robot yarın öbür gün bizim işlerimizi, insanların işlerini alabilecek olan teknolojiyi bu beyefendiler geliştiriyor. İyi mi yapıyorlar, kötü mü yapıyorlar bilemiyorum. Peki nasıl bir talep var? En çok nereye satıyorsunuz? Hangi ülkeye?
Daha çok e-ticaret aslında operasyonları bizim için odak operasyonlar. Şu an Türkiye'de 5 tane operasyonumuz var. Trendyol'da çalışmaya başlıyoruz. Türk Hava Yolları'nda robotlarımız var. Şimdi yavaş yavaş Avrupa ve Amerika'ya aslında genişliyoruz.
Geliş. Peki yaklaşık olarak bir böyle bir robotun yani satış fiyatı ne kadar?
Biz aslında robot as a service hizmeti veriyoruz.
Servis.
Aylık kiralama modeliyle 1000 dolar bir ücreti var.
Evet.
Her şey içinde yazılımı, donanımı, bakım ve desteği dahil.
Desteğini. Peki kişiler evlerinde kullanabilirler mi bunu?
1000 dolar. Yok, endüstriyel robot.
Bu tamamen firmalara ait bir şey.
Daha çok aynen üretim hatlarında ya da depolarda, lojistik tesislerde kullanılması için geliştirilmiş endüstriyel seviye robot.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.